23 Ekim 29 Ekim haftasına hoş geldiniz. Evet, bu haftamız gerçekten yoğun, etkili ve dolu dolu bir haftaya giriyoruz. Maalesef ki sert etkiler devam ediyor olacak. Yine tüm astrolog arkadaşlarım ve hocalarımın da bahsettiği gibi Güneş, Plüton ve Mars'ın etkileri bu haftada güzel ülkemiz, insanlarımız ve tüm dünyadaki insanları da etkileyen sert açılarla merhaba diyor olacağız. Özellikle Güneş-Plüton karesi haftanın ilk iki gününde çok sert bir şekilde etki ediyor olacak. Geçmiş haftadan da yine bu haftamıza doğru ilerleyen zamanda etkileriyle, yine hisleriyle, duygusal yoğunluğuyla, bireysel hayatlarımıza kadar etki eden durumlarıyla giriş yapıyor, girizgah yapıyor olacağız maalesef. Evet, akabininde Güneş-Satürn üçgeni devam edecek. Tüm hafta etkili olacak. Güneş-Satürn üçgeni yöneticiler, yaşça büyük insanlar ve işte ele aldığımız konularla ilgili gerçekten güzel bir disiplin sağlayacak. Çalışmalarımızı iyi bir şekilde ele alacağız. İyi disiplinimize olacağız. Konularımızla ilgili ilerlerken motivasyon gücümüz kuvvetli çalışıyor olacak. Bu açıdan güzel. <clears throat> Evet, Mars-Jüpiter'e baktığımızda Mars-Jüpiter karşıtlığı hakim olacak. Mars-Jüpiter karşıtlığı çarşamba günden itibaren devreye giriyor. Sert bir açı, çok olumlu bir açı olduğunu maalesef söyleyemiyoruz. Burada özellikle fikirsel çatışmalar, gerçekten güç dengelerinde özellikle hayat görüşleriyle ilgili dinsel, mezhepsel, hayata karşı tutumlarımızla kendi perspektifimizden tek açıdan yaklaşmak isteyeceğimizi, dediğim dedik tavırlar ve uluslararası arenada da izlerini görebileceğimiz durumları anlatmakta. Haftanın 3. gününden sonra etkiler giderek ağırlaşarak maalesef bizi karşılıyor. Akabininde Merkür-Mars kavuşum, evet, Perşembe günü etkin olacak. Bunlar tabii ki gezegenler, dünyamızın üzerinde etki eden gezegenler ama kendi kişisel, bireysel yaşantılarımızda da doğduğumuz andan itibaren bizleri etkileyerek, değişime sürükleyerek tabii ki bu hayattaki tekamülümüzü arttıran konular olduğunu vurgulamakta. Evet, bu haftaya şöyle başladığımızda pazartesi gününden itibaren Ay Kova burcunda başlıyor olacak. Pazartesi gününden itibaren Güneş-Merkür kavuşumunun güzel etkilerini alıyor olacağız. Burada Güneş-Merkür kavuşumunun güzel etkisi iletişimlerimizde, diyaloglarımızda güzel, ılımlı, uyumlu olacağız. Zihinsel aktivitelerimizde kendimizi ifade etme gücümüzü güçlü çalışan bir pazartesi günü. Evet, gerginlikler olacak. Yaşadığımız koşullarla ilgili, bulunduğumuz durumla ilgili zor zamanlardan geçiyoruz. Ve bu süreç içerisinde duygusal olarak da iletişimimize yansıyacaktır elbette. Gerçekten gergin bir pazartesi olsa da iletişimimizi iyi bir şekilde kullanacağımıza inanıyorum. Zira Güneş ve Ay'da üçgeni bugüne eşlik ediyor olacak. Edinimlerimiz, kaynaklarımız, parasal durumlarımız yine kişisel hayatımıza kendi haritalarımıza göre de etki edecektir. Burada hangi temellere dayanıp dayanmadığını sorgulayacağız. Güvenlik ihtiyacımız giderek artıyor olacak. Pazartesi günü 22'de akşam saatlerinden sabah saatlerine doğru ay boşlukta seyahat ediyor olacak.
Daha sonra buradaki elimizdeki işleri halletmek için kullanabiliriz. Güneş de aynı zamanda pazartesi gününden itibaren Akrep Burcu'na geçiyor olacak ve Akrep Burcu'ndaki etkileri, sezgilerimiz, empati gücümüz, olayların gizli, derinden olan etkilerini artık gitgide hissetmeye başlayacağımız yeni bir aya doğru da ilerliyor olacağız. Tekrar iyi ki doğdunuz akrepler diyorum pazartesi gününden itibaren. Sezgilerimiz, empati gücümüz artacak. Belki duygusal hassasiyetimiz de artıyor olacak. Kimilerimiz için biraz üşengeç bir pazartesi, hiçbir şey yapmak istemeyen keyifsiz bir pazartesi başlangıcı da olabilir. Zira sert bir pazartesi ve salı günü oluyor. Yine işte Güneş ve Plüton'un etkilerini alıyor olacağız. Burada Güneş Plüton etkileri kimilerimizin hayatında, özellikle iş hayatında otoriter figürlerle ilgili fikir çatışmaları verebilir. Burada olabildiğince güçlü otoriter figürlerle güç savaşlarına girmekten ziyade işlerimizi anlatırken, konuşurken hep dengede olmak, işte o Venüs'ümüzü güzel bir şekilde çalıştırmak, Mars'ımıza evet hakkımızı koruyacağız, hakkımızı savunacağız ama burada dengede olabilmek ve olayları her açıdan kendimizi içine oturtarak, tartarak iyi bir şekilde sunabilmek kazanç sağlayacaktır. Yine Mars'ın etkilerinden dolayı çok açık sözlü, ani bir şekilde de konuşma verebilir. Buralarda dikkatli olmak lazım. Merkür zira yine bu haftada çok yoğun çalışacak. Satürn üçgeniyle evet farkında olacağız duygularımızın, düşüncelerimizin. Jüpiter Venüs üçgeni var yine bu haftanın başında. Harcamalarımız artabilir, lüks ihtiyacımız artabilir. Duygusal olarak haftanın başından itibaren böyle yoğun bir şekilde kendimizi iyi hissetmek için bir takım şeyler yapmak istiyor olabiliriz. Maalesef parayla ilgili durumlarda ekstra evet harcamalarımızı kısmaya çalışıyoruz. Birikimler yapmaya çalışıyoruz ama bizi zorlayacak durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Zaten büyüyen ay fazına doğru gidiyoruz. Yani dolunaya doğru gittiğimiz için de bizim için duygusal yönden giderek artan durumları, hassasiyetleri de anlatıyor. Evet, empati yönümüz çok güçlü çalışacak ama burada aldığımız kararları ne kadar duygusallıktan uzakta, realistik bir şekilde verebilirsek iyi gideceğini söylüyor. 24 Ekim Salı'ya geldiğimiz zaman yine gergin sabah saatlerinde Ay Güneş üçgeni olacak. Bu güzel sabah saatlerini değerlendirebiliriz. Duygusal yönden ağır basan durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Zaten Salı günden itibaren Ay Balık burcuna geçiyor olacak. Balık burcunun işte merhametli, empatik, hassas olan tarafları, barışçıl olan tarafları ön plana çıkıyor olacak. 2,5 gün süreci boyunca da bu haftayı etki edecek. İşte Güneş de zaten Akrep'te olacak. Etrafımızdaki olaylar, kişilerle ilgili etki altında kalmamaya dikkat edelim. Yine duygularımız ağır basacağı için burada dengede kalmanın zorlaşacağını anlatan da bir salı günü. Zaten salı gününden itibaren Mars-Jüpiter karşıtlığı başlıyor. Mars-Jüpiter karşıtlığı da işte bir anlamda sinirsel gerginlikler de neden olabilir. Evet, duygular ön planda olacak. Duygular her zaman barışçıl ve iyicil olmayabiliyor. Duygularla hareket ettiğimiz zaman dürtülerimiz ön plana gelebiliyor. Burada gerginlikler verebiliyor. Evet, bu sözü sakınmak istemiyorum ve konuşmak istiyorum. Çok doluyum.
Derken Mars'ın ve Merkür'ün oradaki keskin açılarıyla hani dil yarası, keskin dil yaraları yaratma eğilimi olabilir. Burada dikkatli olmakta fayda var. Özellikle salı günden itibaren. 25 Ekim çarşambaya baktığımda Ay Balık'ta ilerliyor olacak. Jüpiter Mars karşıtlığı devrede. Özellikle lükse düşkünlük, işte hayat felsefemizle ilgili bir takım düşüncelerimizi değiştirmek istemeyebiliriz. Tek tarafta tutucu bakışlar veya bu tip insanlarla karşılaşabiliriz. Ve bu tip insanlara karşı tepkimiz çok yoğun olabilir. Yine harcamalar ön plana çıkabilir. Çünkü Jüpiter yine Boğa'da retrograde yapıyor. Güvenlik ihtiyaçlarımız artacaktır. Kendimizi ve yatırımlarımızı korumak isteyeceğiz. Bu arada çarşamba günden itibaren Mars ASC üçgeni, yani yükselenimize bir üçgen yapıyor. Cesaretli adımlar, risk almak isteyen taraflarımız da perçinlenecek ve olaylara karşı yine dürtüsel yaklaşmakta fayda var. Evet, yatırım ve işle ilgili konularda finansal açıdan yatırım yapmak isteyen kişilerle ilgili de zekamızın çok yoğun çalışacağını söylüyor. İyi analiz yapabilen yeteneklerimiz ortaya çıkacak. Ayağı yere basan dengeli kararlar almak isteyen kimilerimiz gerçekten bu konuda çok iyi gözlemler yapıyor olacak. O yüzden çarşamba gününden itibaren bu yatırım tavsiyesi asla değildir. Riske girmediğiniz sürece tabii ki bazı insanlar hayatlarında yatırımlar yapıyor olacaklar. Bazılarımız evet kaybedebiliyor. Fakat bazılarımız da kazanıyor. O yüzden 25 Ekim, 26 Ekim bu tarihlerde baktığımda doğru kararlar verebilen kişiler için Venüs'ün analiz yeteneğini, Başak'taki o analiz yeteneği kullanabilenler için Uranüs'ün güzel etkileri çalışıyor olacaktır. Evet, Uranüs anilikler, ani haberler, ani gelişen durumlar söz konusu ama kimilerimiz için de tabii ki karlı işleri de ön plana çıkartıyor olacak. Fakat kesinlikle dediğim gibi bu bir finans ve yatırım tavsiyesi asla asla değildir. Lütfen kendi haritalarımızda baktırmayı unutmayalım. Burada hepimizin arasında farklıdır. 26 Ekim Perşembe günü baktığımızda ay boşlukta ilerleyecek. Sabah saatleri 9 ile 1 arası, 9 ile öğle saatleri, yani öğleye kadar uzun bir süre boşlukta yeni bir işe başlamak için uygun değil. İçsel alanlarımızda içsel olarak farkındalıklarımızı arttırmak için iyidir. Yeni bir işe başlamak, yeni bir yere haber taşımak, haber almak burada askıda kalabilir gibi durumlar söz konusu. Yine Mars ve Merkür'ün kavuşum etkileri başlıyor. Burada değişik haberler alabiliriz. Keskin zekamız çalışıyor olacak. Olayların gidişatıyla ilgili belki gizli kapaklı kalmış bir takım haberler medyaya servis edilebilir. Burada zihnimiz çok aktif çalışıyor olacak. Her şeyin kalem kalem detay altını çiz derler ya. Metnin altında yazan kelimeleri görebileceğiz adeta. Her ne kadar bizi etki altına alabilecek durumlar söz konusu olsa da girişimlerimizi yaparken geçmişte yaşamış olduğumuz durumları iyi analiz edersek karlı çıkacağımızı anlatan bir gün yine Perşembe günü. Cuma gününe doğru baktığımda artık Dolunay'a doğru gidiyor olacağız. Bu iki günlük süreçte gerginlikleri yavaş yavaş alıyor olacağız. Cuma günü artık etkin bir şekilde Mars'ın etkisini alıyor olacağız. Zaten Ay Koç'u geçiyor olacak. Şiron ve Kuzey Ay düğümü de burada bir arada hareket ediyor olacaklar. Bu ne demektir? Özellikle Atılımlar, cesaret konuları, sözümüzü sakınmamak, bazılarımız için eksik tespiti. Burada çok özür diliyorum, hala rahatsızlığım tam geçmedi. Burada bazı sonuçları görebiliyor olacağız. Evet, Merkür Mars kavuşumu da devam ediyor olacak. Etkili, yoğun bir şekilde iletişim hattımız çalışıyor olacak. Kimilerimiz için belki sosyal medyada yöneticilerimiz otorite figürlerinden toplum önünde konuşmalara şahit olabiliriz. Toplum önünde alınacak kararlar, uluslararası kararlar, işle ilgili kanunsal bir takım durumlar ön plana çıkabilir. Burada kendi bireysel haritalarımızda, bireysel yaşantımızdaki görüşlerimiz, burada alacağımız kararlar aktif rol oynayacak. Evet, Şion burada yaralı şifacı. Sevgili Mevlana'mızın sözünden yaralar olmadan ışık girmez demiş sevgili Mevlana'mız. Belki de bir takım olaylarla karşı karşıya kalabiliriz. Yine Venüs MC kavuşumu var. Burada güzel işler, kendi evimizle ilgili yapacağımız belki bir takım değişiklikler olabilir. Bunlar güzel etkiler olacak. Evet, kötü etkiler de var ama hayatımızdaki ufak tefek küçük mutluluklar da oluşmayacak değil. Evet, 28 Ekim Cumartesi gününün videosunu zaten Boğa'daki tutulmayı ayrıca video olarak çekmiştim. Lütfen onu izlemeyi unutmayın. Detaylı bir çekim yaptım. Koç'ta özellikle başlıyor olacak bugün. Fakat ilerleyen zamanda Boğa'ya doğru geçiyor olacak. Yani sabah saatlerinde çok gergin bir takım durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Burada önemli hayatımızdaki etkileri söz konusu. Zaten burç burçla çekiyor olacağım. Tek tek burçları da dinleyebilirsiniz. Burada kimilerimiz için yeni başlangıçları sembolize ederken kimilerimiz için ani bitişleri sembolize edecek. Evet, ay öğle saatlerinden 12 yani 11-12 gibi başlayacak ve saat 2.30'a kadar boşlukta olacak. Burada yeni işe başlamak için uygun değil. Zaten 29 Ekim tutulma zamanları hiçbir zaman yeni bir şeye başlamak için iyi değildir. Bugün yoğun bir gün olacak. Ay karşıt Plüton etkisi de var. Güçlü bir gün olacak. Yoğun, stresli, bastırılmış duygular, stratejik durumlarla karşı karşıya kalma, gerek yurt içinde ve yurt dışındaki olaylarla ilgili vatan, aile, çocuklar, savaş ve savaşın etkileriyle ilgili bir takım gündemleri de gün yüzüne çıkartan dolu bir dolunay etkisi 6 ay kadar sürecek. 29 Ekim Pazar gününe geldiğim zaman bu iki gün 28 ve 29 gerçekten kritik ve gergin günler. Açıkçası kalabalık alanlarda lütfen bulunmayın. Kendinizi ve aileniz için güvenli olan, faydalı olan neyse lütfen onu yapın bu günlerde. Çok tehlikeli durumlar söz konusu olabileceğini anlatan bir gökyüzüyle de karşı karşıyayız. Bir tedbir bin kazayı önler diye bir kelime var. Gerçekten biz sadece bir tedbirimizi alalım. Gerisi gerçekten Allah'tan. Merkür Mars Akrep'te kavuşuyor olacak. 17 civarında. Pazar günü çok stresli, gergin bir gün. Fazla karşıtlıklar var. Zekamız çok iyi çalışacak, çok keskin çalışacak.
Adeta olayların gidişini hem empatik yönden sezgisel olarak hem de matematiksel olarak da izleyebiliyor olacağız. Etrafta bir sürü sözler, konuşmalar, bir takım durumlar söz konusu olacak. Çok özür diliyorum tekrar. Umarım çok güzel durumlar yaşarız. Kötü olaylarla karşılaşmayız demek istiyorum. Ancak gerçekten yoğun bir hafta. Kazasız, belasız, hasarsız hepimizin atlatmasını temenni ediyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Benim için de motive oluyor. Sevgi ve saygılarımla görüşmek üzere.